Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin gülümsediği, kuşların cıvıldadığı güzel bir günde küçük bir çocuk kırmızı topuyla bahçede neşe içinde oynuyormuş. Top zıplamış, yuvarlanmış, dönmüş durmuş. Ama birden hop! Top çocuğun ellerinden kaçmış ve çalılıkların arasına yuvarlanmış. Çocuk hemen arkasından koşmuş. Ama kırmızı top yokmuş ortada. O da başlamış aramaya adım adım, renk renk. İlk önce sarı çiçeklerin arasına bakmış. Papatyalar güneşe gülümserken çocuk dikkatle etrafa göz gezdirmiş. Sarı ışıkta dans eden yapraklar çok güzelmiş. Ama kırmızı top orada değilmiş. Sonra yürümüş yeşil ağaçlara doğru. Yapraklar rüzgarla fısıldaşmış. Dallar gökyüzüne uzanmış. Çocuk her köşeye, her kuytuya bakmış. Yeşil huzur doluymuş. Ama top yine görünmemiş. Bir göletin yanına varmış. Suları maviymiş, gökyüzü kadar berrak. Yüzeyinde yüzen bir yaprak, suya düşen bir damla. Çocuk eğilip bakmış, beklemiş. Ama kırmızı top suyun içinde de yokmuş. Tam o sırada etrafında mor kelebekler uçuşmaya başlamış. Renkleri yumuşak, kanatları narinmiş. Çocuk bir süre onlara kapılmış ama unutmamış. Kırmızı topunu arıyormuş hala. Bir duvar kenarında turuncu bir kedi kıvrılıp yatıyormuş. Gözleri uykulu, tüyleri yumuşacıkmış. Çocuk kedinin yanına eğilmiş. Sessizce çevreye bakmış. Ama kırmızı top orada da yokmuş. Tam vazgeçecekken bir ağacın dibinde yaprakların altında bir kırmızılık parlamış. Evet, işte oradaymış. Kırmızı top sessizce onu bekliyormuş. Çocuk sevinçle topunu kucaklamış ve yavaşça eve doğru yürümüş. Ama bu defa bir farkla artık sadece kırmızı topunu değil, sarıyı, yeşili, maviyi, moru ve turuncuyu da tanıyormuş. Renklerin dünyasını keşfetmiş bir kalple dönüyormuş eve.